Arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte duvarlarımızı ve sahnede bulunan lake ürünlerimizi kaplayacağız. Ben tüm parçalarımı sahnede tek bıraktım Alt Q yardımı ile şu şekilde. Duvarlarım, süpürgeliklerim ve duvarda bulunan parçalarımı RAL kodlarıyla boyama yapacağım. Bunları hangi mantıkla yapıyorum? Bana daha mantıklı gelen kısım hangisi? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Aslında iki yöntem var arkadaşlar bu işi yapabilmeniz için. Bunlardan birincisi Google açıp buraya RAL to RGB yazıp ilk çıkan sayfaya gitmeniz şurası. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar şu şekilde çalışıyor. Sizlere belirli RAL kodları verilmiş burada. Örnek veriyorum, ben 3. sayfaya geçeceğim. Şu şekilde. Bakın benim burada kullanmak istediğim kod 9002 diyelim ya da biraz daha böyle kendini belli eden bir şey olsun, 7036 diyelim. Ben buraya tıkladığımda bakın bana arkadaşlar şurada 3 tane kod veriyor. Az bir şey aşağı indiğimde bu kodların nerelerden üretildiğini söylüyor. Mesela RGB, HSB, HSL ya da CMYK gibi. Bunlar birçok rengin karışımından bize bu rengin ortaya çıkacağını söylüyor arkadaşlar. Şimdi bana kalırsa maalesef bu ekran çok faydalı olmuyor. Yani şuradaki kodlar maalesef ki bize istediğimiz sonucu %100 veremiyor. Bunu bir göstereyim. Hemen ardından benim daha çok tercih ettiğim yöntemi sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar materyal editöre geldiğimizde M'ye basıyorum burada. Ve hatırlarsanız şurada RAL kodları diye bir sayfa üretmiştik. Buraya gelip yeni bir V-Ray MTL çağırdım. Şimdi diffuse kısmına geçip şuradaki kodları sağ tık yaparak sıfırlıyorum. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere şurada RGB'si yazıyor. Biz de şuraya baktığımızda RGB yani RGB kısmımız burada kalıyor. Yukarıdan aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani buradaki 151 R'yi, 147 G'yi, 146 ise B'yi temsil ediyor. Örnek veriyorum 151 tab, 147 ve 146 olarak yazdığımda bakın RAL'ın kendi koduyla yani ekrandaki rengiyle maalesef Max'te bulunan renk birbirini karşılamıyor arkadaşlar. Biraz daha açık veriyor bu renkleri. Benim tavsiye edeceğim yöntemlerden birisi şu. Ya bu şekilde yapıp biraz value'sunu geriye doğru çekin. Atıyorum gözünüze hitap edecek şekilde, yani en uygun gelecek şekilde şu şekilde biraz geriye alın. Bu birinci yöntem. Mesela ben bunu kullanabilirim. En azından yakın oldu. Bu ilk yöntem. Şuraya da gelip atıyorum bu RAL kodunu yazabilirsiniz. RAL şu şekilde RAL 7036 diyelim. Bunu ayarladım. Ürünlerim mat olacağı için arkadaşlar, yani hem duvarım hem de ahşap panellerim çok fazla ışık alsın istemediğim için Reflection kısmına gidiyorum ve buradaki value'yu en fazla 65-70 arasında bir değerde bırakıyorum şu şekilde. Glossiness'a da gelip aynı şekilde bakın şu an çok fazla parlıyor. 0.69 ya da 0.65 arası bir değerde bırakabilirim. Ben şu an 0.65'te okeyim. Bunu bu şekilde yapıp kenara aldım. Bir diğer yöntem ise arkadaşlar, bilgisayarınızda illaki bir ekran alıcı vardır. Yani ekran resmi alıcı ürününüz vardır. Buraya gelip bakın ben buradaki resmi ekran resmi olarak masaüstüme kaydediyorum. Daha sonrasında Max ekranıma gelip Açık konuşmak gerekirse bu benim daha çok tercih ettiğim bir yöntem arkadaşlar. Yere, zemine herhangi bir box çiziyorum. Ekran resmi almış olduğum şu resmi şurada göstereyim. Şu şekilde alıp direkt bu box'ın üzerine sürüklüyorum. Ve olabildiğince yaklaşıyorum. Yani neredeyse tam ekran olacak şekilde şöyle yaklaşıp materyal editörüme geri dönüyorum. Sanki yeni bir materyal yapıyormuşum gibi düşünün. Buraya gelip diffuse kısmına tıkladıktan sonra damlacık ile şuradaki renge tıklayıp bakın buraya çektiğimde en azından biraz daha yakın oluyor. Tabii şu an burada biraz daha açık, burada biraz daha koyu gözükebilir. Yine mecburi diffuse'a gelip çok ufak oynamalarla bakın çok daha yakın bir renk elde etmiş olduk. Buraya da tekrar gelip reflection kısmını atıyorum. Yine şurayı 60'larda bırakıp Glossiness kısmını da 0,65 yapabiliriz. Bakın en azından çok daha yakın bir ton elde etmiş olduk. Tercih sizin. Hangisi daha pratik geliyorsa arkadaşlar size istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Sonuçta burada yapmak istediğimiz iş tamamıyla gerçekçi sonuçlar almak. Hangisi size daha gerçekçi geliyorsa siz onu tercih edebilirsiniz. Buradaki parçalarımızı arkadaşlar duvarlarımıza ve panellerimize kaplayalım. Gördüğünüz gibi hepsini birlikte seçip ben şunu tercih edeceğim dediğim gibi Assign Material ve Show Shaded dediğimde tamamıyla kaplamaları buraya atmış oluyor. Şimdi bir uyumu görmek adına şuradaki gözü açalım. Görmüş olduğunuz üzere sahnemde RAL kodlarım ve ahşap panellerimi hazırlamış oldum. Bu tabii ki render'da karar vereceğim bir şey ama bana göre biraz daha şuradaki kodu açmam gerekiyor, rengini. Yani hafif böyle açık olsun istiyorum ben tonlarım arkadaşlar. Şu şekilde bırakabilirim. 130'larda falan bırakabilirim. Buraya da RAL 7036 yazabiliriz şu şekilde gelip. Bunu siliyorum. Buradan Show Background in Preview aktif edip yansımasını görüyorum arkadaşlar malzememizin. Gayet yeterli. Gördüğünüz gibi ne çok parlak ne çok mat. Şurada hafif bir yeşillik var. Duruma göre Glossiness ve Reflection'la ilerleyen süreçlerde yine oynayabiliriz. RAL kodu üretmek bu kadar arkadaşlar. Sizler de sahnelerinizde bulunan lakeli işlerinizi ya da duvar panellerinizi, duvar kaplamalarınızı ve duvarlarınızın kendisini bu şekilde kaplayabilirsiniz. Hızlı ve pratik bir şekilde ben bunu tercih ediyorum. Tabii ki sizler de kendi bildiğiniz yöntemleri sahnelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.